Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte iki şiş ile çok kolay lif modeli yapacağız arkadaşlar. Sakallı ip ile, ipimiz sakallı ip, Öznur Yumoş. Sizler de almak isterseniz bu ipten alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dört numara şişlerim var, bir adet makasım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı, zil butonunu aktif hale getirip gelecek videolarımdan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şişlerimi aldım. Şu kadar ip bırakıyoruz. İlmek atmaya başlayalım. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde kırk ilmeğimizi atalım. Evet arkadaşlar, ilmeğimi attım. Sağılmaması adına ipimizi bağlayalım. Şişimizin birini çıkartalım arkadaşlar. Başımızı örmeden alalım. Haraşa tekniği ile sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İki ilmeğimiz kaldı. Onları da örelim. Geriye dönüyoruz. Başı, başımızı örmeden alalım. Ve aynı şekilde haraşa tekniği ile devam edelim. Aynı şekilde sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna tekrar geldim. Başımızı örmeden aldım. Aynı şekilde haraşa tekniği ile devam edelim. Sıra sonuna kadar örelim. Burayı e, sap kısmına dört santim örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben dört santimimi örüp döneyim. Evet arkadaşlar, e, dokuz sıra haraşa yaptım. Haraşa gözükmüyor sakallı ip olduğu için şu şekilde ölçebilirsiniz mezura yardımı ile. dört santim haraşa yapabilirsiniz. Enini ölçelim. Eni on dokuz santim. kırk ilmek atmıştım. Şimdi sap kısmına geçelim arkadaşlar. Sağ taraftan ve sol taraftan on beş ilmek koyacağız. Buradan ve buradan ortadaki on tane ilmeğimizi esiyoruz.
Baştaki ilmeğimizi alalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş ilmeğimi ördüm. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada on beş kalan on beş ilmeğimizi de örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş. İlmeklerimi estim bu şekilde. Buradan kalan on beş ilmeğimizi aynı şekilde örelim. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamladım. Geriye dönüyorum. Başımızı örmeden alalım. Aynı şekilde tekrar devam edelim. Gittim geldim, tekrar geriye dönüyoruz. Başımızı örmeden aldık. Burada git gel yaparak iki, iki sıra ördüm. Üçüncüyü gidiyorum. Evet arkadaşlar, altı sıra git gel yaparak sıramı tamamladım. İpimizi burada keselim. Sağılmaması adına buradan arkadan gizleyelim. İpimizi sakladım arkadaşlar, sıkıca gizleyin. Karşı tarafa kestiğimiz ipimizi sabitleyelim. Bu sıramızda da git gel yaparak altı sıramızı tamamlayalım.
Sıralarımı tamamladım. Her iki sıramıza altı sıra git gel yaparak tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Burada esme işlemi yapmıştık. Burada da estiğimiz iş, e, ilmeklerin yerine ilmek atacağız. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmek esmiştik. Burada da on ilmek artırdık artık arkadaşlar. Karşı tarafa geçiş yapıyorum. Buradaki ilmeklerimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldim. Tekrar baştaki ilmeğimizi örmeden alalım. Tekrar haraşa tekniği ile devam ediyoruz. Artırma yaptığım ilmeklere geldim. Burada artırdığımız ilmekleri de aynı şekilde örelim. on tane ilmek artırmıştık. Onları da örüyoruz. Evet arkadaşlar, tamamladım. İlmeklerimi ördüm. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Bakın sap kısmımız ortaya çıktı. Tekrar geriye dönüyoruz. Başımızı örmeden alalım. Arkadaşlar başını örmeden alırsanız bu şekilde düzgün olacaktır. Ve haraşa tekniği ile devam edelim. Aynı şekilde artırma, eksiltme yapmadan düz bir şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. İstediğim uzunluğa gelene kadar öreyim, döneyim. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar sizler de örüp birlikte buluşalım. Geldim. Sıralarımı tamamladım. İstediğim uzunluğa gelene kadar ördüm arkadaşlar. Şöyle yapalım. Mezura yardımı ile ölçelim. kırk santim yapmışım. Sizler de istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi şu e, sap kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burada yaptığımız işlemi burada uygulayacağız. Şimdi şişimi aldım. Başımızı örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş ilmeğimizi örelim. on beş ilmeğimiz bir tarafta, on beş ilmeğimiz bir tarafta kalacak. Ortadan on ilmeğimi eksilteceğim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, burada bitiriyoruz. Kesiyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın arkadaşlar, on ilmek kestim. Burada on beş ilmek kalacak. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilmek kaldı arkadaşlar. Burayı on beş ilmeğimizi örelim. Burada ne yapıyorduk? Git gel altı sıra örerek tamamlayalım arkadaşlar. Bu şekilde git gel yaparak geriye dönelim. Tekrar sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldim. Tekrar başını örmeden alalım. Bu şekilde git gel yaparak altı sıraya tamamlayalım arkadaşlar. Sonra diğer tarafı aynı şekilde öreceğiz. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada ipimizi keselim. Bu ipimizi arkadan diğer tarafta olduğu gibi yok edelim. Bu şekilde gizleyelim arkadaşlar. Bitirdim. İpimi de gizledim ve diğer tarafa geçiş yapıyorum. Burada kestiğim ipimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Şuradan tutalım. Başımızı örmeden alıyoruz ama burada örmemiz gerekiyor İpimizi tutturmamız için. Evet arkadaşlar, uzun tutalım. Bu ipimizi de arada yok edelim. Bu şekilde sabitledim ve bu sıramızda altı sıra git gel yaparak tamamlayalım. Tekrar altı sıramı örüp gel, geldim arkadaşlar. Burada on ilmek esmiştik. Burada ne yapıyoruz? Diğer başta yaptığımız gibi arkadaşlar. Şimdi estiğimiz on tane ilmeğimizi burada on ilmek artıyoruz. Bu şekilde altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimizi arttık ve diğer tarafa geçiş yaptım. İlmeğimi alıyorum. Burada birleştirme yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birleştirmemi yaptım. Sıra sonuna kadar ördüm ve tekrar başımızı örmeden alıp aynı şekilde devam edelim. Buradaki on beş sıramızı da örüyoruz. Toplam toplamda hepsini örüyoruz arkadaşlar. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi de örelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Burada artırma yapmıştık. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi ördük arkadaşlar. Özür dilerim. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Tekrar haraşa tekniği ile örmeye devam edelim. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Bakın sap kısmımız ortaya çıktı. Burada olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi burayı bu şekilde tamamlıyoruz. Haraşalarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane haraş, haraşa yapmışız arkadaşlar. Eğer o şekilde sayamıyorum, sakallı ip gözükmüyor derseniz şu şekilde e, dört santim örüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben dört santimimi yani sekiz sıramı tamamlayıp döneceğim. sekiz sıramı tamamladım, geldim. sekiz sırayı sayamıyorum derseniz bu şekilde mezura yardımı ile de ölçebilirsiniz arkadaşlar. dört santim olmuş. Şimdi bitirme işlemine geçiyoruz. Başımızı örmeden alalım ve ilmeklerimizi bitirerek lifimizi tamamlayalım arkadaşlar. İki ilmeği bir alıyoruz. Tekrar diğer şişe geçirip ikisini bir alıyoruz. Sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bir zincir çekerek ipimizi keselim ve arka tarafa her zaman olduğu gibi gizleyelim arkadaşlar. İplerimi temizledim. Lifimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu kadar ip arttı. yüz gramdan bu kadar ipimiz artıyor. Şöyle arkadaşlar, lifimiz bitmiştir. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin dilerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tam çeyizlik, çeyizlere de koyabilirsiniz. Günlük kullanımlarınızda da ideal. Bolca köpük içerir arkadaşlar. Yumuşacık.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.